Samsun Eczacılar Odası Başkanı Onur Ferhat Karacan, grip aşısının artık isteğe bağlı yapılamayacağını, Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen kriterlere uygun olan hastalara yapılabileceğini söyledi.
Yeni bir yöntem belirlendi. Bu yöntemle birlikte kişiler e-nabızına giriyorlar. Orada birinci derecede öncelikli hasta iseler eğer sorgulama yeri var. Doktorlarına gidip aşılarını reçete ettirip eczaneye gelip eczaneden aşılarını reçete karşılığı talep edebiliyorlar. Siz 65 yaşın üzerindesiniz ve hiçbir hastalığınız yok. Dolayısıyla basıyorsunuz, bakıyorsunuz size aşı yok. Doğal olarak ya da işte kronik hastalıklarınız var. Ona göre bir Carlson testi diye bir test var. Bu testi otomatik olarak sisteme yaptırmışlar. Buna göre veriyorlar. Aşı gelen başka aşı talebi olduğu da iletildi. Aşılar geldikçe de bu kapsamı genişletilerek devam edileceği bilgisi tarafımıza ulaştı. Gerçekten vurulması gereken kişilerin sayısı kaç? Bu 1,5 milyon açıkta bırakıyor mu? Aslında 22 milyonun 3 milyonunun vurulması gerekiyordu ama sadece 1,5 milyon aşı geldi diyebiliyor muyuz? Yani oradaki benim şimdi size söylediğim 3 milyon rakamının doğru rakamını onu öğrenmek lazım bakanlık yetkililerinden her şeyden önce. Burada iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi biz bu öncelikli hasta tabirini var olan yaş kriteri ve sistemde gördüğümüz hastalıkları onlara dayanarak söylüyoruz. Ama bizim peki acilde griple uğraşan, Covid bakan sürekli kişiler birinci derece öncelikli olabilir miydi? Bunu da sorgulamamız lazım. Yani sağlık çalışanlarına da hiçbir şekilde aşı eğer ki bu kriterler yoksa temin etmek mümkün değil. Zaten çalışan kişi 65 yaşın altında, eğer sağlıkla ilgili bir problemi de yaşamamışsa bu kadar riske rağmen sağlık çalışanlarına da düşen bir aşı yok.